Hangi bayrak yanlıştır? İki gerçek, bir gerçek olmayan, hatalı olan bayrak mevcut. Yanlış olanı bulmaya çalışıyoruz. Evet, Amerikan bayrağı yanlıştı bu sorumuzda. Eğlenceli bir videoyla Eğlenmece kanalında yine karşınızdayız. Bugün yanlış bayrağı bulmaya çalışacağız. İki doğru, bir yanlış bayrak mevcut her sorumuzda. Toplam yirmi beş farklı bayrak bulmacası, her bulmaca için sekiz saniye süre ve yetmiş beş farklı ülkenin bayrağını öğrenme şansınız mevcut. Ayrıca doğru cevaplarını not ederek testin sonunda ne kadar başarılı olduğunu öğrenebilirsin. Benzer videolardan, coğrafya bulmacalarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hazırsan harika bir bayrak bulmaca testi başlıyor. İlk soruyla hemen başladık. Sizce hatalı olan, gerçek olmayan hangisi? Kolay soruyla başladık. Tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı hatalıydı. Doğrusunu görüyorsunuz. Hemen ikinci soruya geçtik. Birbirine çok yakın bayraklar. Doğrusunu unuttuk diyebiliriz. Fakat bir tanesi hatalıydı. Doğru cevap İspanya bayrağı olacaktı. Üçüncü sorudayız. Yanlış bayrağı bulmaya çalışıyoruz. Maldivlerin bayrağı hatalıydı. Renklerin yeri değişikti. Hemen dördüncü soruya geçtik. Hem göz testi, hem bilgi testi, hem de eğlenceli bir test. Hepsi iç içe. Dördüncü soruda Mısır'ın bayrağında yıldızlar yoktur. Beşinci soru gelsin. Eğlenmeye devam edelim. Yanlış bayrak hangisi? Yanlış olan Bosna Hersek olacaktı. Sarı ile mavinin yerleri farklı. Altıncı soruya geçiyoruz. Eğlenmeye devam ediyoruz. Yine benzer renkli bayraklar. Yanlış olan hangisi olabilir? Bu sefer Karadağ'ın bayrağındaki renkler farklı. Beyaz değil, biraz daha altın sarısı rengiydi. Yedinci sorudayız. Yine çok birbirine yakın olan bayraklar. Tahmin etmesi zor sorulardan. Yedinci sorunun cevabı da Nijerya olacaktı. Hiç vakit kaybetmeden sekizinci soruyla eğlenmeye devam. Üç farklı futbol ülkesi de denilebilir. Ama hangisinin bayrağı hatalı? Portekiz'in bayrağında renkler zıt olacaktı. Dokuzuncu sorudayız.
Hem eğlenmeye hem öğrenmeye devam ediyoruz. Dokuzuncu sorunun cevabı da Suudi Arabistan bayrağındaki kılıcın yönü farklıydı. Onuncu soruya geçtik. Yine ilginç bir soru. Hırvatistan'daki bayrağın damaları kırmızı renkli olacak. On birinci sorudayız. Hangisi yanlış, hangisi gerçek değildir? Can dostumuz Azerbaycan bayrağındaki renklerin yeri farklıydı. Sırada on ikinci soru var. Hem eğleniyor hem de öğreniyoruz. on ikinci sorunun cevabı da Çekya olacaktı. Yine renk karışıklığı. on üçüncü soruyla eğlenmeye devam. Norveç bayrağı hatalıydı. Sırada on dördüncü sorumuz var. Bu birazcık kolaydı. Güney Afrika'nın bayrağı olacaktı yanlış olan. on beşinci soruya geçtik. Mavi beyaz renkli bayraklar. Hatalı olan hangisi? Tabii ki hatalı olan komşumuz Yunanistan bayrağıydı. Sırada on altıncı soru var. Yavaş yavaş testimizin sonuna yaklaşırken hem eğleniyor hem de coğrafya bilgimizi geliştiriyoruz. İngiltere'nin bayrağı farklıydı, yanlış olandı. on yedinci soruya geçtik. İsrail, Arnavutluk, Ermenistan. Yanlış olan hangisi? Ermenistan bayrağı yanlıştı bu sorumuzda. on sekizinci soru gelsin. Singapur bayrağında bayraklar ve yıldızlar diğer tarafta. on dokuzuncu soruya geçtik. Tıpkısının aynısı üç bayrak. Hatalı olan hangisidir?
Ekvator'un bayrağı hatalıydı. Renklerin yeri farklı. yirminci sorudayız. Son beş sorumuz. Bilmeye ve öğrenmeye devam ediyoruz. Bulgaristan bayrağındaki renkler farklı. Hatalı olan Bulgaristan'dı. yirmi birinci soruya geçtik. Yine Türkiye'ye yakın ülkelerden Pakistan bayrağında hilal ve yıldız farklı yöne bakmaktaydı. yirmi ikinci soru. Hemen yirmi üçüncü soru gelsin. Ülkemizin bayrağı da mevcut. Doğru cevap, daha doğrusu yanlış bayrak Kırgızistan olacaktı. Farklı renklere sahip. yirmi dördüncü sorudayız. Yine göz aşinalığının olması gereken sorulardan. Tabii ki Kanada bayrağındaki yaprak yukarı doğru bakmakta. Ve son sorumuz. Birbirine desen olarak benzeyen bayraklardan. Galler'in bayrağındaki ejderha farklı yöne bakmaktadır. Eğlenceli testimiz sona erdi. Kaç doğrum var, doğru sayını yorumda belirt. Ve işte doğru sayına göre ne kadar başarılı olduğunu gösteren sonuç tablomuz. Ne kadar başarılısın yorumda belirt. Videomuzu beğenmeyi ve benzer videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutma. Başka bir eğlenceli videoda yeniden görüşmek üzere.